Değerli kardeşlerim, İslam alemi olarak bin aydan daha hayırlı olduğu müjdelenen Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gününü idrak ettiğimiz ve hidayet kaynağımız Kur'an-ı Kerim'in yeryüzünü aydınlatmaya başladığı Kadir Gecesi, Cenab-ı Hakk'ın insanlığa rahmet ve umut kapısı olarak bahşettiği mübarek bir gecedir. Kahramanmaraşlı hemşehrilerimiz başta olmak üzere milletimizin ve İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyor. Birliğimizin, beraberliğimizin ve kardeşliğimizin daha da güçlenmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlar, sağlıcakla kalın efendim.